Arkadaşlar iyi akşamlar. Şu an neden bu videoyu çekiyorum biliyor musunuz? Çünkü ilk kez bir oyun videosu çekecektim. Ee, Her şey çok güzel gidiyordu. Heyecanlıydım. Vesaire vesaire. Ee, ondan sonra oyunu çektim. Pokemon Blue çekiyordum. Bakın. Şurada ayarlayacaktım. Hani bunu, bunu bir şekilde artık büyütecektik falan filan, bir şeyler yapacaktık ama e, oyunun sesi var. Kendi sesimi e, şu ses kartından şey yapmayı unuttuğum için, mikrofonu açmayı unuttuğum için, şu ekran kameracığım odaklan lütfen. Olmadı. Neyse, en azından bunun altına yorum atın. Yani Pokemon Blue'yu çekeyim mi? Ya da Red. Blue'yu çekmek istiyorum. Sebebini de bu videoda açıklamıştım neden Blue çekmek istediğimi ama o da olmadı. Neyse, bu oyunu mu arkadaşlar? İlk nesilden çekmek istiyorum. Red ve Blue mu çekelim? Fire Red mi çekelim yoksa? Bilmiyorum, ben ben bunu çekesim var. Hani biraz daha böyle eski grafikleri çekesim var. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Hoşça kalın.